iki bin yirmi üçte yapılan istatistiklere göre suç işlemede Türkiye dünya sıralamasında on dördüncü sırada. Dünya genelinde bir kimlik ve değerler krizi yaşanırken Türkiye'de hem iç hem de dış etkenlerle toplumsal ve ahlaki bir çöküş sürecine sürükleniyor. Modernleşme, sekülerleşme adı altında kimliksizleşen toplumumuz, yaşadığı büyük bir buhran ve manevi boşluk içinde yok olmaya gidiyor. Artan cinayet, fuhuş, gasp, hırsızlık, intihar ve suç oranları toplumumuzu büyük çöküşe sürüklüyor. İslam nizamı olmadığı sürece Türkiye aşağıdaki vakaları yaşamaya devam edecek ve suç işlemede Meksika'yı geçecek. İşte toplumumuzda birkaç günde yaşananlar. İş adamının üzerine kireç döküp gömmüşler. Fuhuş çetesinden korkunç tuzak. Şanlıurfa'da bir kadın yol kenarında başından vurulmuş halde yaralı bulundu. Kara para, tehdit, infaz. altmış milyon T L'lik vurgun. Ankara'da bir kadın sahipsiz köpeklerin saldırısına uğradı. İzmir'de alacak meselesi nedeniyle tartıştığı arkadaşını bıçaklayarak öldürdü. Zeytinyağı, baharat ve ette hile. Boşanma oranları yüzde beş arttı. İzmir'de masaj salonuna fuhuş operasyonu. Oğlunu bıçaklayarak öldürdü. Ev sahibi kiracısını silahla vurarak öldürdü. Ruhu, zihni, fikri ve ahlakıyla oynanmış olan toplumumuz, seküler hayatın içerisinde freni patlamış kamyon gibi sağa sola çarparak bir cinnet halini yaşıyor. Dini kuralların ve İslami bir düzenin olmaması toplumumuzu büyük bir felakete götürüyor.